Yaratabilecek bir pas. Griezmann mutlak pozisyonda. Üst direğe çarpıp geri dönüyor. Ve fırsat kayboluyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Topu yeterince uzaklaştıramıyor. Tehlike sürüyor. Nwaneri bu pasa hareketlendi. Yakın mesafeden gol izni vermiyor.
Mutlak golü önledi. Takım arkadaşları da şaşkın ve şimdi ona teşekkür edecekler.
Ortayı takım arkadaşlarına değil kaleciye doğru gönderdi. Malar. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Aradan iyi bir pas gönderdi. Ve kurtarıştan sonra pozisyon sürüyor. Ve bu pasın geçmesini engelliyor. Pedri arkaya doğru topu havalandırıyor. Mutlak gol şansı. Ve topu boş kaleye gönderiyor.
Golü bir kez daha izleyelim. Savunma ve kaleci nerede acaba? Bu kadar rahat bir pozisyonda geriye sadece topu ağlara göndermek kalıyor.
Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı. Haksız topu tutamadı. Griezmann. Griezmann pas opsiyonlarına sahip. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Tehlike yaratabilecek bir pas. Son anda çok net bir fırsat önlüyor.
Son derece tehlikeli bir pası kesti.
A reminder that tickets for the next game are available for sale after today's game.
Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Etkili bir pas olabilir. Şimdi bir kontratak fırsatı. Ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir performans sonrası gelen hat-trick. Ve skor 3-0 oluyor. Bruno Fernandes. Griezmann. Griezmann topu kaptırıyor. Etkili bir pas olabilir. Klas bir aşırtma. Ve top ağlarda. Kaleci biraz önde gördü. Ve müthiş bir aşırtma gönderdi. Fark açılıyor. 4-0.
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Frimpong aradan tehlikeli bir top gönderdi. Muazzam bir kurtarış. Birebir de rakibine geçit vermedi.
İnanılmaz bir refleks, inanılmaz.
Derinlemesine bir köşe vuruşu. Son anda takımının imdadına yetişiyor. Letitia. Williamson. Topun önüne geçti ve kazandı. Nwaneri vuracak gibi. Boş kaleye vurdu. Ve gol! Kalecinin büyük hatasını affetmiyor. İlk yarıdan itibaren rakiplerini büyük baskı altına aldılar ve net şekilde öndeler. Griezmann önemli bir kontra şansı. Tehlike geçmedi. Ve yakın mesafeden plasesi isabetli olmuyor. Bu mesafeden isabetsiz vurması pek kabul edilebilir değil. İlk yarının son düdüğüne dakikalar kalmışken ev sahibinin rahat bir farkla önde olduğunu görüyoruz.
Müthiş bir ilk yarı performansı izledik. Oyun planlarını en iyi şekilde uyguladıklarını ve ileride yarattıkları fırsatları keskin bir bitiricilikle değerlendirdiklerini gördük. Bakalım ikinci yarıda bu performanslarına
Yakın mesafeden inanılmaz bir kurtarış.
kusursuz, kusursuz bir kurtarış. Çok kısa sürede rakibinin nereye vuracağını anladı.
Topun gittiği noktada takım arkadaşı yok. Rakip oyuncuya gidiyor. Bu topa vurabilir. Bu topu engellese de tehlike geçmiş değil. Ve bayrak havada. Karar offside.
Açık bir şekilde ofsaytta bekliyordu. Daha dikkatli olması lazım.
Balde. Reijnders. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Büyük bir tehlike yaratabilir. Topu aşırttı ve karşı karşıya da etkili vuramayarak kalecinin işini kolaylaştırdı. Nwaneri. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Thuram için şut şansı. Bakalım nasıl bir korner organizasyonu izleyeceğiz. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü.
Hakem düdüğünü çalıyor ve ikinci yarı başlıyor. İlk yarısı deyim yerindeyse tek kale geçen karşılaşmada bakalım değişen bir şey olacak mı? Nwaneri. Frimpong. Zamanında davrandı ve pası kesti. Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Ve golü buldular.
Goal for the visitors, number 9, Antoine Griezmann.
Maça tutunmaya çalışıyorlar. Balde. Frimpong. Marcus Thuram. İyi bir müdahale. Griezmann şimdi topu aradan gönderdi. Ve rakip oyuncudan seken top ağlara gidiyor. Boşluğu buldu, ara pasını gönderdi. Ve şimdi bir gol daha buluyorlar. Maçı çevirmek için daha fazlası gerekecek.
Goal for the visitors, number 9, Antoine Griezmann.
Nico Williams. Şimdi bir orta fırsatı. Rakibin ortasını kesiyor ve topu uzaklaştırıyor. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Bruno Fernandes. Ve top ağlarda.
Goal for the visitors, number 6, Bruno Fernandes.
Giderek açılan farkı sadece bir gole indirdiler. İnanılmaz bir geri dönüşe tanıklık edebiliriz. Top ağlarda iki farklı üstünlüğü yakaladılar. Griezmann. Bruno Fernandes gelen ortanın hedefi. O vuruşunu yapsa da isabeti bulamıyor.
Savunma iyi bir baskıyla pozisyonu bozdu.
Ve top taca çıkıyor. Bruno Fernandes. İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Bu kontraya karşı savunma henüz yerleşebilmiş değil. Ve top filelerde.
İşte golün tekrarı ekranda. Topu geriye çekerek akıl dolu bir pas veriyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat.
Ani bir atak fırsatı doğuyor. Hala kaleyi deneyebilir. Gol, gol, gol! Bugün ikinci kez topu ağlara gönderiyor. Nwaneri. Şimdi top rakip oyuncuda. Wirtz mutlak gol pozisyonunda. Griezmann. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor. Şimdi kontraya çıkabilirler. Ve kontra atak sonuç vermiyor. Top kaybı. Tam zamanında araya girdi ve bu riskli topu kesti.
Rakibin net bir pozisyona girmesini engelledi.
Savunmanın arkasını düşündü. Baskıya rağmen topu sakince kalecisine yumuşatıyor. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes harika bir ara pası gönderdi. Griezmann ve inanılmaz bir kurtarış yapıyor. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Büyük fırsat kaçıyor. Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Rakibin topuna izin vermiyor.
Pasın gideceği yeri iyi süzdü.
Bruno Fernandes. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Ve gol! Fark 1'e indi. Rakip takım şimdi nefeslerini ensesinde hissediyor. Bastoni. Frimpong. Acele etmiyorlar ve kendi yarı sahalarında pas yapıyorlar. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Hakan Çalhanoğlu.
Evet, şu anda taraftarın desteği de iyice arttı. Maçın son bölümünde bir aksilik olmazsa galibiyetin sevincini yaşayacaklar.
Orta fırsatı doğdu. Ve çok büyük Nwaneri vuracak gibi. Hala şansı var. Mutlak pozisyondan faydalanamadı. Fazla bekledi. Bir farkla yenik durumdalar. Son düdükten önce bir pozisyon daha yaratmak için gol, gol, gol! Geri döndüler. 3 gollük farkı kapatacaklarına kim inanırdı?
For the visitors, number 6, Bruno Fernandes.
Nico Williams. Reijnders. Son dakikalarda galibiyeti getirecek bir gol bulmak için fırsat yaratmaya çalışıyorlar. Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor. Arda Güler. Arda Güler için takım arkadaşları desteğe geldi. Ve bir karşı atak şansı. Nwaneri bu pası hareketlendi. Tehlikeli olabilecek bu kontra atak kesiliyor. Hakan Çalhanoğlu. Ve maça bir dakikalık durak ara pasıyla buluştu. Tehlike büyüyebilir. Kaleye vurma şansı sürüyor. Gol, gol, gol! Muazzam bir geri dönüş. Bakalım bir de maçı kazanabilecekler mi? Ve maçın bitiş düdüğü geliyor. Ev sahibi takım sahadan mağlup ayrılıyor.
Bugün istedikleri oyunu tam olarak